Hanefi mezhebine göre erkek için avret göbek ile diz kapakları arası, diz kapakları da dahil olmak üzere avrettir. Yani erkeğin diz kapağı avrettir. Erkeğin diz kapağını örtmesi gerekir. Yani o zaman şort ile kılınan namaz fasittir. Bir adamın diz kapağı açık ise, şort giydi, diz kapağının üzerinde. Bu şekilde namaz kılıyor. Bu namaz nedir? Fasittir, yani geçersizdir. Namazın diğer 11 şartı yerine geldi ama adamın diz kapağı açık. Kıraatini yaptı, rükusunu yaptı, secdesini yaptı, kıbleye yöneldi, vakit girdi, niyetini yaptı. Her şey tamam ama diz kapağı açık. Bu ibadet fasittir. Ve şu son zamanlar özellikle yaz aylarında en çok gözümüze çarpan şort ile namaz kılıyor. Olmaz. Bu namaz fasit olur. Aynı şekilde namazın dışında da bu şekilde gezmesi de caiz değildir. Müslüman bir erkeğin diz kapağı açık bir şekilde gezmesi caiz değildir. Diz kapağı açık olan birine de bakmak da caiz değildir. Yani adam ne yapmış oluyor? Şort giyerek, diz kapağını açarak hem kendi günaha girmiş oluyor. Çünkü avretini gösterdiği için, hem de bakanı günaha sokmuş oluyor.